Gökkuşağının bütün renkleri yan yana durur, dans eder gibi. Gökkuşağının bütün renkleri yan yana durur, dans eder gibi. Bir yanı sarı, bir yanı mavi, ortada kırmızı, yanında yeşil. Bir yanı sarı, bir yanı mavi, ortada kırmızı, yanında yeşil. Ama yeşil yok. Yeşil boyam yok. Yeşili ben şimdi kendim yapacağım. Nasıl yapabilirim acaba yeşili? Hangi renklerin karışımıyla yeşil oluyordu? Evet, mavi ve kırmızı. Benim turuncuya da ihtiyacım var ama turuncum yok. Kırmızı ve sarı. Peki bir mor renk elde etmek istiyorum. Kırmızı ve mavi kullanıyorum o zaman. Şimdi bir de ben e, bu renklerin geçişlerini, biz sizinle daha önce etkinlikler yaptık ama e, hiç böyle bir deney gibi e, bir sonuca ulaşmadık. Yani boyadık, yaptık, evet, ama bir de böyle bir küçük bir deneyle gözlemleyelim istedim. Şimdi benim üç adet bardağım var. Niye? Çünkü üç tane renk benim ana rengim. Yani kırmızı, sarı ve mavi benim ana renklerim. Yeşil, mor, turuncu ve diğer bütün renkler e, bu üç renkten ortaya çıkarak oluşuyor aslında. Yani şöyle, e, kırmızı rengimi aldım. Ben e, kırmızı rengimi beyaz renkle birazcık karıştırdım. Beyaz renk kırmızı rengimin açılmasını, renginin açılmasını sağlar ve e, beyaz kattıkça e, kırmızının aslında bir pembeye dönüştüğünü görüyorum. Ya da mavi. Maviye beyaz sürersem açık mavi tonlarını elde ederim ama birazcık e, koyu, yani siyah rengimle bu renklerle bir karışım yaparsam da bu renklerin biraz daha koyu renkte görünmesini sağlarım. Mesela siyahla beyazı da karıştırdığım zaman e, beyaz e, renk siyah renkteki koyuluğu birazcık açar. O yüzden de siyah rengim griye dönüşebilir. Yani e, bir sulu boyanız varsa e, sulu boyanızı aslında e, bu etkinliği çok güzel yapabilirsiniz. Renklerinizi karıştırarak yapabilirsiniz. Ama her zaman şunu unutmayın. E, kırmızı, sarı ve mavi benim temel renklerimdir, ana renklerimdir. Zaten e, en hızlı e, dağılan renk hangisiydi gökyüzü için?
Mavi. O yüzden de gökyüzü maviydi. Biz mavi olarak görüyorduk. Yani aslında bütün renkler gökyüzündeydi. E, gökyüzü mavi görüldüğü için de denizler de mavi görünüyordu. Yoksa yüzdüğümüz deniz masmavi değil. Hani suya o rengini veren gökyüzünün rengiydi aslında. Şimdi ben kırmızımdan birazcık birinci bardağıma karıştırıyorum. Evet. Bardağım. Şu an ne renk oldu? Kırmızı. Peki sıra geldi sarıya. Sarı rengimi döktüm. Karıştırıyorum. Evet ve birazcık da mavi. Wow, mavi birazcık, birazcık beni zorluyor galiba. Evet. Ucunda çünkü boyam birikmiş. Boyam biriktiği için de mavimi şu an açamadım. Bakayım, bakayım, bakayım. Mavi, mavi. Aa, burada da bir mavim var. Bu mavimden ben dökeyim. Şöyle, evet. Fırçam yardımıyla karıştırayım. Üç rengim hazır. Şimdi bir böyle peçetem var. Kağıt havlu da olur. Tuvalet kağıdı da olur. Önemli olan, e, bu birbirleri arasındaki şöyle geçiş sağlamak. Kırmızıyla maviyi de yaklaştırayım mı? <laughs> Siz zaten ne renk olacağını biliyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi Renkler bardaklardan yola çıkıyor. Birleşme noktalarına geldikleri zaman da iki rengin karışımını da ben gözlemlemiş oluyorum aslında. Evet, ıslana ıslana bu yolda yürüyorlar. Ve üst noktada da birleşiyorlar. Tabii bu, e, birleşme noktasını, e, ve renklerin geçişini görmemiz birazcık zaman alabilir. O yüzden, e, bunu yaptıktan sonra, e, birazcık bekleyeceğiz. E, niye? Çünkü koyduğumuz peçetenin bir doyum noktasına ulaşması gerekiyor. Yani suyu emerek, emerek, emerek tüm boşluklarını dolduruyor. Boşluklarını doldurduktan sonra da birleşiyorlar. Bu taraftan da şöyle göstereyim. Yani kırmızı ve sarı tamamen birleşti gibi. Bu benim, e, üç renk hem, e, turuncuyu, yeşili ve moru da görmeme, e, bu yaptığım etkinlik imkan sağlıyor. E, hem de üç ana, üç tane temel rengim olduğunu unutmuyorum. Ve, e, renklerin birbirleriyle arasındaki geçişi de, evet ben bunu fırçayla da yapabilirdim. E, kırmızıdan alırdım, sarıdan alırdım, karıştırırdım, yapardım. Ama, e, bu şekilde bunu gözlemlemek daha keyifli ve eğlenceli. Lütfen siz de yapın. E, hatta yap bitirdikten sonra benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. E, pazartesi günü, haftanın birinci günü, ilk videosu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Sevgiler.